Arda Turan arkadaşının sevgilisine aşık olmuş. Sinem Kobal bir milletvekilinin çapkın Playboy oğluyla aşk yaşamış. Ama Playboy sevgilisini yakın arkadaşı Arda Turan'a kaptırmıştı. Arkadaşımın aşkına bakacak bir adam değilim diyen Arda ile Sinem ise sürpriz bir yerde yakalanmıştı. Gelin filmi başa saralım. Sinem Kobal, iki binli yılların ortalarında şöhretin zirvesindeyken C H P milletvekili Sefa Sirmen'in Playboy oğlu Mustafa Sirmen ile aşk yaşıyordu. Çiftin evlenecekleri konuşulurken Sinem, Sirmen'in evlilik teklifini evlenmek için çok gencim, önümde parlak bir kariyer var diyerek geri çevirdi ve ayrıldılar. Terk edilen Playboy'un yakın arkadaşı Arda Turan'la dertleştiği haberleri birkaç ay sonra yerini Sirmen eski sevgilisini arkadaşına kaptırdı, dedikodularına bıraktı. iki bin dokuz yılı büyük yankı uyandıran bu iddialarla geçti. Arda ise Sinem'in eski erkek arkadaşı Mustafa benim yakın arkadaşım, arkadaşımın aşkına bakacak kadar şerefsiz bir adam değilim dedi. Ama dedikoduları bitiremedi çünkü Arda ve Sinem devamlı birlikteydi. Mesela Arda'nın erkek arkadaşlarıyla gittiği Tarkan konserine Sinem de sonradan gelmiş. Önce Arda'nın bir arka sırasına, ardından yanına oturup konseri beraber izlemişti. Mikrofon uzatılan Arda ise ben onun abisiyim demişti. Bir süre sonra ikilinin Roma uçağında el ele seyahat ettiği iddia edildi ama Arda bunu da yalanladı. İtalya'da yalnız olduğunu söylerken Sinem de vizem var, keşke şimdi İtalya'da olabilsem dedi. Arda'nın bu ilişkiyi dostuna ayıp olmasın diye inkar ettiği yorumları yapılıyordu. Ama ikilinin aşkını aynı Roma tatili ele verecekti. Çiftin aşklarını belgeleyen ilk karede on altı Kasım günü tatil dönüşü Roma Leonardo'da Vinci Havaalanı'nda çekilmişti. Haberler üzerine Arda ile dostluğunu bitiren Sirmen de önce hayır kesinlikle olmaz diyorlardı. Şimdi birlikteler. İkisi de beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Allah ikisini de mutlu etsin. Ben başka bir ilişki yaşıyorum dedi. Ünlü çift sonrasında bir düğünde Sirmen ile karşılaşmış, iddiaya göre Sinem kıpkırmızı olmuştu. Arda eski dostuna selam vermeye yeltense de Sirmen arkasını dönerek düğünü terk etmişti. Sirmen de ne gariptir ki bir süre sonra Bodrum'da adı bir zamanlar Arda ile aşk dedikodularına karışan Nazlı Yazıcı ile görüntülendi. Sinem ile Arda ise altı yıllık inişli çıkışlı bir birlikteliğin ardından ayrıldı. Magazin arşivine bakılırsa Arda bunu sonra da yapmıştı. İddiaya göre Aslıhan Doğan ile sevgiliyken bir ayrılık sonucu o dönemki iş ortağı ve arkadaşı Hakan Baş'ın eski sevgilisi Özge Ulusoy ile yakınlaşmıştı. Özge'nin tanıştığımız doğru ama sevgili değiliz açıklamasına bakılırsa bu yakınlaşma ileriye gitmemişti.